Merhaba arkadaşlar. Bugün çok üzücü bir videoyla devam ediyoruz. Brawl Stars'ta hesabım gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kendime yeni hesap kurayım dedim. Ama gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle yükselteyim. Kulüp civarında çıkan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse gelin sizle bir maç atalım, moralim yerine gelsin arkadaşlar.
Cihan hele bir çık.
Video çekeceğim. Arkadaşlar hesabım gitti ama hala iyi oynuyorum. Gel lan buraya. Paka paka paka. Pretty rich. Zengin piç. Ben korkuyorum. Şurada canım da olsun, atlayayım. Mutlu sen gittin, sensiz ben böyle kaderim buymuş benim. Oh. Dön, dön, dön. Ve bu vurmuyor. Maraş'tı. Tak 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 tak. Uhu. Maçın adamıyım. kırk jeton geldi. Kutu açabiliyor muyuz? Hesaplaşma geldi. Mutlu sen gittin. Haydi güle güle arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.